Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankum su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve elhakna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullah ve berekatü. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. Allahu Teala bu ilim halkasından en iyi şekilde müstefid olmayı, istifade etmeyi sizlere, bizlere nasip eylesin. Allahu Teala Hazretleri ayeti kerimesinde Me'aric suresinin dördüncü ayetinde Ta'rucul melâiketu ve ruhu ileyhi fi yevmin kâne miktaruhu hamsin elfe sene. Yani bu ayeti kerimede Allahu Teala Hazretleri e, yerle gök arasının elli bin senelik bir mesafede olduğunu ayette beyan ediyor. Ayet-i kerimenin manası şu şekildedir. Ta'rucu yükselir. El melaiketü semaya, yani melekler semaya yükselir. İle sema, yani mine sema ile sema ilel arş. Semadan arşa, yerden semaya, çünkü iniyorlar, çıkıyorlar. Allahu Teala Hazretleri vel müdebbirati emra buyuruyor. İşleri tedbir eden meleklere yemin olsun. Allahu Teala Hazretleri bir şeyi vasıtasız olarak da yapmaya muktedirdir. Ayet-i kerimede İzâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekün. Allah bir şeyin olmasını murad ederse ona ol der, o da mühletsiz bir şekilde oluverir. Bu ayet-i kerimede Allahu Teala Hazretlerinin kün tarifi, yani bizlere ol demesi tarif içindir, anlamak içindir, akla yaklaştırmak içindir. Yoksa Allahu Azimüşşan künden de Kün demesine de ihtiyacı yoktur. Allahu Teala Hazretleri için her şey hazır, her şey onun emrindedir ve irade buyurduğu zaman yerine getirir. Ama sebepler aleminde yaşıyoruz. Vel müdebbirat emra, işleri tedbir eden meleklere yemin olsun. Allahu Teala Hazretleri dünyada vuku bulacak olan bir takım işler, hadiseler için melaike-i kirama vazife veriyor ve onlar da o vazifeleri yapıyorlar. Allahu Teala vasıtasız olarak da bunları yapmaya elbette ki kadirdir. Bir örnek daha vereyim mesela. Allahu Teala ayeti kerimesinde buyuruyor ki kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Kiramen katibin melekleri siz ne yaparsanız onu biliyorlar. Şimdi zaten Allahu Teala Hazretleri habir değil mi? Bizim her halimizi bilmiyor mu? Haberdar değil mi? Haberdar. Her halimizi biliyor. Ancak niçin kiramen katibin meleklerini tuttu? Allahu Teala onları da kulun yaptığı şeylere şahit tutmak için Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu bir takım sebepler ve vasıtalarla işleri görüyor. İşte burada da ta'rucul melaiketü, melekler çıkıyor ve ruh, ruh kimdir? Cibril-i Emin, Cebrail aleyhisselam ileyhi mined dünya, dünyadan fi yevmin kâne miktaruhu, yani indekum ya beni Adem, sizin hesabınıza göre yerden göğe, gökten yere inişinin miktarı hamsine elfe sene, elli bin senedir. elli bin senelik yoldur. Evet. Yani burada <clears throat> elli bin senelik bir e, mesafe olduğunu Allahu Teala Hazretleri bunu bir anda, yani biliyorsunuz Cebrail Aleyhisselam mesafeleri kat ediyordu. Sadece melaiketü bütün meleklere şamil, ruh Cebrail Aleyhisselam vahiy için yeryüzüne inmekle görevliydi, vazifeliydi. Cebrail Aleyhisselam defaten yirmi üç senede, öyle değil mi? Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a defalarca e, efendim ayeti kerimeleri, çünkü Kur'an-ı Kerim'in inişi peyderpey gerçekleşti, yavaş yavaş gerçekleşti. Bakın o yirmi üç sene içerisinde defalarca Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a vahiy getirdi.
Biz buradan aslında şunu da anlamış oluyoruz ki Allahu Teala Hazretleri insana ne kadar kıymet veriyor, ne kadar değer veriyor. Bakın insanın dalaletten, yanlıştan, hatadan, efendim karanlıktan doğruya, ışığa, aydınlığa çıkması için Allahu Teala ne kadar gayret ve çaba sarf ettiğini, yani e, Allahu Teala ne kadar efendime söyleyeyim masraf yaptığını diyelim daha doğru olur. İnsanoğluna verdiği kıymetten biz anlamaktayız. Evet. Ee, bu konuyla alakalı tabii ki bu konuyu şuraya bağlayacağız. Ee, biliyorsunuz <clears throat> kıyametteki bekleyiş de elli bin sene olacak. Kıyametteki bekleyişte elli bin sene olacak. Resulullah Efendimiz yevmin kâne miktaruhu hamsîne alfe sene mâ tûli hâzel yevm. Yani elli bin sene kıyamet gününde Arasat denilen meydanda insan bekleyecek, topluluk bekleyecek. Resulullah Efendimiz devamında buyuruyor ki وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ اِنَّهُ لَا لَيُخَفَّفُ عَلَى الْمُؤْمِنِ حَتَّى يَكُونُ اَهْوَنَ عَلَيْهِ مِنَ الصَّلَوَاتِ الْمَكْتُوبَةِ يُصَلِّيهَا فِي الدُّنْيَا. Evet, bu insanların e, beş vakit kılmış olduğu namazların miktarı kadar kolay gelecek. Yani bir gün gibi geçecek Allah'ın dilediği kullarına. Şimdi biz peki buradan nasıl anlıyoruz bunu? Bakın Cebrail aleyhisselam elli bin senelik yolu elli bin senede mi kat etti? Yok. Bir anda aşağı iniyordu. Bir anda efendim onun sürati, şeyi, o elli bin senelik mesafe ama o süratle beraber, o hızla beraber ve Allah'ın dilemesiyle beraber belki bir dakika, belki beş dakika gibi bir zamanda yeryüzüne iniyordu. Aynı şekilde Allah sevdiği kullarına Arasat meydanındaki elli bin senelik bekleyişi bir gün gibi kısa tutacak. Allah bizleri o ümmetten eylesin. Allahu Teala bizlerin efendim bekleyişini kısa eylesin. Evet. Fi kitabil ba'th. İnnallâhe yuhaffefu ala men yeşâ'u min ibadihi tûle yevmel kıyâme ke vaktis salatil Salati mektubetin. Allah dilediği, burada zaten ne diyor? Men yeşâ min ibadi. Kullarından dilediğine, kimi dileyecek? Sevdiklerini, muhabbet ettiklerini. Kime muhabbet ediyor? Resulullah'a kim tabi olduysa ona muhabbet ediyor. İn kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. Resulullah ne buyuruyor? Allah diyor. Habibim, kullarıma de ki eğer Allah'ı seviyorsanız, Resulullah diyor bunu bakın. Resulullah'a Allah emrediyor. Sen benim kullarıma de ki Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz. Bana uyunuz. Yok işte neymiş? O mektup getirmiş, postacıymış. Hadi oradan. Hadi oradan. Ne postacısı? O postacı falan değildi. Postacı içinde ne yazıldığını, ne olduğunu bilmez. Nasıl şey yapılacağını bilmez. Postacı değildi o. Ya o Kur'an'ın mütercimiydi, tercümanıydı. Canlı bir teşhiriydi o. Canlı bir teşhirdi Allah Resulü Aleyhisselam. Allahu Teala Hazretleri kim için söyledi? وَمَا يَنْتِكُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O peygamber kendi hevasından, nefsinden konuşmaz. Ona ne vahyediliyorsa onu yapar. İn huve illa vahyun yuha. Siz, biz zannediyoruz ki Resulullah Aleyhisselam'a sadece ayetler mi vahyolundu? Hayır. Hayır. Her bir sünnet-i seniye Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'a Allah'ın ilhamıyla, göstermesiyle, onun izni ve müsaadesiyle gerçekleşti. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Her bir sünnet-i seniyede bir keramet vardır. Kul için bir ikram vardır. Ha, sadece bakın sevap bakımından değil. Bir örnek vereyim. Bir kişi iki rekat şu başımdaki sarıkla namaz kılsa bir erkek, sarıksız olarak kılmış olduğu yetmiş rekattan daha faziletlidir. O iki rekat. O iki rekat. Niçin? Allah diyor ki sen benim sevdiğime benziyorsun. Sen benim peygamberimi mi taklit ediyorsun? Sana bol bol bahşiş veriyorum. Sana bol bol ecir veriyorum. İmam-ı Rabbani Hazretlerine buyuruyor. Muhammedun seyyidül kevneyn habellezî fî babihi turaba. Muhammed Aleyhisselam insan ve cinnin efendisidir. Onun yolunda toprak olmayan, yani onu taklit etmeyen, onun yolundan, izinden gitmeyen perişan olur.
Bakın Eflatun vardı. İsa Aleyhisselam zamanında yaşamış. Biliyorsunuz meşhur bir düşünürdü bu adam. Ve gerçekten zekası da ileri bir derecedeydi. Yani akranlarına göre bakıldığı zaman zekası ileri bir derecede olduğunu görüyoruz. Bir topluluk Eflatun'a geldi. Dedi ki ya Eflatun, bir adam peygamber olduğunu iddia ediyor. İsmi İsa. Dedi bu peygamberin dedi ne yapıyor? Mucizesi nedir? Hastaları iyi ediyor. Dedi hastaları ben de iyi ediyorum. Bu dedi bir mucize değil. İşte efendim ee, ölüleri diriltiyor. Ha dedi bu ölüyü diriltme işi o zaman dedi bu peygamberdir. Çünkü bunu herkes yapamaz. Allah'ın müsaade etti. Bakın aynı böyle konuşuyor. Ondan sonra o ta, gelen kimseler de dedi ki ya sen de gel. Sen niye tabi olmuyorsun? O dedi ki benim peygambere ihtiyacım yok. Ben peygamber olmadan da Allah'ın yolunu bulurum dedi. Ne oldu? Bulabildi mi? Bulamadı. Küfür üzere öldü. Ne akıllılar, ne kabiliyetliler, ne becerikliler, efendim ne varlık sahipleri, ne şan şöhret sahipleri bu denizde boğuldu. Resulullah Aleyhisselam'ı taklit etmeden bu deryayı geçmek mümkün değildir. Mümkün değildir. Onun için Allah Resulü'nün sünnet-i seniyesi, Tarikat-ı Aliye'nin büyükleri, Şah-ı Nakşibend, Abdülkadir Geylani, efendim Ahmet Er-Rifai, Kaddesallahu esrarahum. Allah sırlarını mukaddes kılsın. O zatların her biri nasıl büyük oldular? İşte kendileri mi? İşte ben bir yol çizdim, o yoldan gideceğiz canım. Öyle mi? Hayır, öyle bir şey yok. Onların her birerleri sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'a tam bir sünnet-i seniye aşkıyla bağlandılar. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a bağlı olmaları sebebiyle, Resulullah Efendimiz'e bağlı olmaları sebebiyle ne oldu? Büyüdüler, yükseldiler. Yani Allahu Teala Hazretlerinin sevgisini kazandılar. Muhabbetini kazandılar. İşte Allahu Teala Hazretlerinin muhabbetini kazanmaya en büyük sebep nedir? Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın izini takip etmektir. Evet.
Evet. Tarucu fi yevmin kâne miktaruhu innehum yaravnehu ba'ide ve narahu kariba. Evet. Ee, burada veyahut ey yekünel mana ey enneha tenezzelu mines semâ ilel ard thümme ta'rucu minel ardı iles semâi dünya. Evet. Burada kastolunan nedir? Yere inişi elli bin, çıkışı elli bin. İniş çıkış elli bin değil bak. İniş elli, çıkış elli. Hem inip hem çıkıyorsa yüz bin senelik yol yapmaktadır. Evet. Bu şekildedir yani. Evet. Yenzilü ilel ardı a'la makamil fissemi fevkaha thümme ya'rucu fi kâne miktara elfe sene feemmel yevm kıyamet la yestadu lianne semavat izâ tuvviat. Evet. Semavat dürülecek diyor. Yani e, ennel melâkete testadî kable yevmil e, kıyameti en tenzile ilel ard min a'la makamil lehum. Yani yukarıki makamından aşağıya inmesi e, şey için gücü yetiyor meleğin. Yani Allah'ın izniyle bunu yapıyor. Tümme yarucu ileyhi, sonra çıkıyor. Fi yevmin kâne elfe sene. Femmel yevmel kıyameti felâ testadi'u zâlik. Lakin kıyamet gününde meleğin buna gücü yetmeyecek. لِأَنَّ السَّمَاوَاتِ اِذَا تَوَّعَتْ لَمْ يَكُنْ لَهُمْ يَوْمَئِذٍ مَصْعَدُ يُقِرُّونَ ف۪يهِ. Semavat dürülecek. Dürülmesi demek nedir? Kısaltılacak, şey olacak. Böyle emma lima yuşahidune min azametillah ve şiddeti gazabihil yevm. Allahu Ekber. Allahu Teala kıyamet gününde şiddetli gazap halinde olacak. Ala ehlil inadi min ibadih. İnat ehli olan kullarına, kullarından inat ehli olanlara fe <clears throat> yefturu kuvahum feyahtacune ilel urucu ila müddet edven ve yahtacune ileyhi minha kabbelehullahu kadderallahu bi hamsin elfe sene ala mana enne gayrahum lev kada'na lem yakta'a illa fi hamsin elfe sene. Yani kat eden mesafe anlaşılacak şekilde elli bin senedir. Ama Allah onu kısaltıyor. Meleklerin sürati şeyi, yaratılışları ona bu şekilde bir müsaitlik el vermiş oluyor. Dokuzuncu mesele Şab'ul İman kitabında nedir? Fi enne daral müminin ve mevahumul cenne ve daral kafirine ve mevahumun nar.
Müslüman cennete girecek, kafir cehenneme girecek. Cennet nimet yurdu, cehennem azap yurdu. Nauzu billah. Bela men kesebe seyyieten ve ahatat bihi hatiyetuhu fe ulaike ashabun nar hum fiha halidun. Evet. Kötülüğü yapanlar, işleyenler kesebe seyyiyeten ve hatalarının kendisini kuşattığı kimse, işte onlar cehennem ashabıdır. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Halidine fiha, hum fiha halidünden kasıt imanını kaybetmiş olan, imansız olan. İmanını kaybetmiş olan ne demek? Müslüman olup da kafir olan oluyor mu? Oluyor. Olmaz olur mu? Resulullah ne buyuruyor aleyhisselam? Bir mümin, mümin olduğu halde sabahlar, kafir olarak akşamlar. Mümin olduğu halde akşamlar, kafir olduğu halde sabahlar. Ha, demek ki mümin kafir olabiliyor muymuş? Olabiliyormuş. Ben Müslümanım, ben müminim, işte efendime söyleyeyim, ben imanla öleceğim. Böyle bir şey hiç kimsenin garantisi yok. Hele imansız ölmekten korkmayanın imanını kaybetmesi çok kolay. Bakın bu kadar söylüyorum net yani. İmansız ölmekten korkmayan imanını kaybetmesi kolay. Nauzu billah. Nauzu billah. Yani şimdi bakın bir insan şu da var, şu tehlike de var. Bir insan diyelim ki son nefese kadar imanla yaşadı, becerdi bunu diyelim. Becerdi. Son nefeste onun imanının çalınması var mı? Var. Şeytanın son nefeste imanı çalma fitnesi yok mu? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bundan korkmamış mı? Bundan Allah'a sığınmamış mı? Allah'ım benim son nefeste şeytanın sırtımı yere getirmesinden sana sığınırım dememiş mi? Demiş. Sahih olan hadis-i şeriflerde bu bahisler geçmektedir. Öyleyse şeytanın son nefeste imanımızı çalmasını istemiyorsak kalelere sığınmak lazım.
İman kalesi, kelime-i şehadet, namaz, oruç, efendim hac, zekat. Hac ve zekat zengin olana, zengin değilse üç tane en kuvvetli kale. Bir tanesi her sene otuz gün tekrar ediyor oruç. Bir tanesi her gün beş defa tekrar ediyor namaz. Bu kaleleri muhafaza etmek gerekir. Ondan sonra imanımızı takviye edecek, koruyacak, muhafaza edecek kalelerimizi, askerlerimizi çoğaltmamız gerekir ki onlar da salih amellerdir. Salih amellerdir. Yani bu olay bu şekilde. Hiç kimse ben Müslümanım diyerek imanlı ölecek diye bir kesinlik ne yazık ki yok. Ne yazık ki yok. Sahabe-i kiram bile, bakın kıymetli Müslümanlar, sahabe-i kiram bile son nefesten korkmuşlar. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz diyor, bir ayağım cennette, bir ayağım cehennemde olsa kendimi cennete gir, şey estağfurullah. Bir ayağım cennette olsa, bir ayağım dışarıda olsa ben kendimi cennete girmiş saymam. Saymam. Neden? E çünkü bir ayağım dışarıda. O ayağımı da cennete atıncaya kadar ben cennetliyim demem. Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh buyuruyor ki aşere-i mübeşşeredir. Cennetle müjdelenmiş on sahabiden bir tanesidir. Evet. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا iman edenler ve amilus salihat, salih amel işleyenler. Yani işlerini sulh ile efendim hayır işlerinde koşanlar. İlk önce farzlara riayet edecek. Sonra nafilelerle dinini, İslam'ını, imanının nurunu kuvvetlendirecek. Ulaike ashabul cenne. İşte onlar cennet ashabıdır. Hüm fiha halidun. Onlar orada, o cennette ebedi kalacaklardır. Yevme ye'ti la tükellemu nefsün illa biizni. Bakın o günün dehşeti tarif ediliyor. O gün Allah'ın izni olmadan hiçbir kimse konuşamaz.
Ha. Hiç kimse konuşamaz demiyor. Dikkat edelim. Allah'ın izni olmadan kimse konuşamaz. Ataen gayra mecdud. Yani o cennette nedir? Allah'ın bahşişidir. Evet. En husibu ve vuzinet a'malehum ve siqal ve siqa külle feriqin ila haythu qadalehu bih. Evet. İnsanlar hesaba çekilir. Allahu Teala ilk önce hesaba çekecek. Efendim ondan sonra ameller tartılacak ve vüzinet tartılacak amalehum, sonra her bir fırka o amellerine muvafık olarak. Terazide bozulma yok. Kiramen katibin melekleri olayların hepsine şahit. İnsanlar bakacaklar, amellerini görecekler. Kafir yaptığı bütün zararları, bütün haramları, bütün isyanları görecek. Bağıracak, çağıracak. Tabiri caizse yakasını, orasını, burasını yolacak. Diyecek ki مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا. Eyvah, bu kitaba ne olmuş böyle? Büyük küçük ne varsa hepsini saymış. Ve vecedû mâ amilu hadira. O gün herkes amellerini görecek. Allah kimseye zulmetmeyecek. Ya, ya önümüzde böyle günler var. Allah ne buyuruyor? Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu ne buyuruyor? Yevmü sakil diyor. Ağır bir gün. Ağır bir gün var. Evet. İnne kitabel füccari lefi siccin. Muhakkak ki facirlerin kitabı siccindedir. Siccin yani e, efendim e, siccin denilen mahaldedir. Yerin altındadır. Efendim onlar orada azap edilecek. Ebrar lefi illiyyin. Ebrarın kitabı illiyindedir. Ya evet, kütübe leha allemne inne siccin hilafu illiyin. Füccar hilaful ebrar. Elhamdülillah. Evet. Ve enneha aliyetun ve cahad ennel ervah müminin teala bih ve ruhal kafiri tehvi bih. Evet.
Yani müminin ruhu yükseliyor bilinçli bir şekilde. Kafirin ruhu lem na'lemu ahaden innel cennete fil ardı sebete ennel cennet fevkas semavat ve dûnel arş ve yahtemilu kavlallah azze ve celle. Diğerinin de şeyi var ama o, o ruh da yükseliyor ama o ruh e, boş, heva, tehvi bih, yani böyle tabiri caizse oradan oraya atılıyor hoyrat bir şekilde. Daha sonra tabi yerin altına indiriliyor. Çünkü cehennem yerin altındadır. Cehen, cennet yerin üstündedir. Bakın sebete ennel fevka semavat dünel arş. Yani semavatın üstündedir ama arşın üstünde değildir. Niye? Arşın üstünde ne vardır? Kürsü vardır. Vesi'a kürsiyyuhus semavat. Allahu Teala arşın üstündedir. Arşın üstü la mekandır ama. La mekandır. Mekansızdır yani. Mekan yoktur. Evet. İnne ekremel halâika alallahi Teala Ebu'l Kasım sallallahu aleyhi ve sellem. Mahlukatın kıyamet gününde Allah'a en keremli olanı Ebul Kasım'dır. İnnel cennete fis sema ve innen nara fil ard. Cennet semadadır, yukarıdadır. Cehennem aşağıdadır. Diye Resulullah Efendimiz yevmü ba'atallahu ümmeten ümmeten nebiyyen ve nebiyyen. Allahu Teala insanları ümmet ümmet, peygamberleri peygamber peygamber, nebi nebi alır. İnşallah burada kalmış olalım. Buradan sonra inşallah e, bu hadis-i şerifi devam ederiz. Allahümme erinel hakka hakkan ve tibaha ve erinel batile batilen veştinabuha ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha. Amin.